Bak gene düşük bırakmış her şeyini. Bak bak. Büllük gibi havana bak lan. <laughs> Sünnet olmamış daha.
Herkese merhaba dostlar, özlediniz değil mi diyeceğim ama ben gerçekten çok özledim ya. Arkadaşlar sekiz gün, dokuz gün, on gün, on bir gün, on iki gün filan oldu. Video çekemiyorum. O son attığım altı gün önceki video Zula'dan attığım videoydu. Şimdi arkadaşlar köy incelemeyle videolara dönüş yapalım. İzne gittim. Masaüstü bilgisayarım olduğu için tabii ki video çekemedim. Telefondan da çekip görüntü uzatmak istemedim. Start diyerek hem yüz elli T L harçlık sözüm vardı. Söylüyorum arkadaşlar, bir, üç, beşinci kişiye yüz elli T L harçlık hediye geliyor. İnanamıyorum. Ahmet Çelebi. Arkadaşlar çekilişi yaptım. Ahmet abicim, kocaman öpüyorum seni. Ahmet abiye çıktı. Onun klanında e, üç, dört, beş, altı tane hesabımızı geçen ay lige soktuk. Mükemmel bir insan kendisi. Çok cana yakın, çok samimi. Yani helal olsun abi. Seviyoruz seni. Tüm klan olarak, filintalar olarak. Şimdi Ahmet abi yorum atmış ve elli T L harçlığı da kazandı. Kızına verir, çocukları var. Canım Ahmet abi. Ayaz seksen sekiz. Kahramanlar max. Hayvanlar da max. Laboratuvar da max. Bütün askerler de max. Kraliçenin skin'i var. Adam max oğlu max. Ziyaret edelim. Ahmet abi bana destek için yazmıştır. Duvarları düşük. Al, açığını buldum Ahmet abi, ben karışmam. Abicim öncelikle e, köyün şu tatlılığına bak ağaçların lan, kimse dikkat etmemiş. Çok güzel değil mi? Harikasın abi. Burayı full köyü böyle dizersen bence müthiş bir şey olur. Dünyada ben görmedim. Harika olur. Duvarlarını efsanelikte takılarak bile bir ayda bitirirsin diye düşünüyorum. Günde beş altı duvar çok rahat basılıyor yani. Abicim herhalde herhangi bir düşük bir şeyin yok. Şimdi seni değerlendirmek yerine buradan kocaman selamlar, sevgilerimi yolluyorum. elli T L harçlığında hayırlı uğurlu olsun. İkinci şanslı arkadaşımıza geçelim. Diye bir şey yaptım. Çekilişi yaptım. Yusuf Çakmak. Hemen bakıyoruz. yüz elli yazmış. Bu arada yüz elli yazmış yani adam kazanamadı tabii ki. bir, üç, beşinci kişilere dedik arkadaşlar. üç kişiye biliyorsunuz elli T L bayram harçlığı dedim. Sözümüzde daima duracağız. Bakıyoruz kim? Troll Köy. Yusuf Çakmak. Yani şu adamın Troll Köyü belediye binası on bir on iki maxlayanlardan çok daha iyi bir köy. İddia ediyorum. Elektro ile balonu max'a yakın, bir tek balonun bir seviyesi kalmış. Bir de öfkeyi maxlasaydı çok iyi olurdu. Dondurmayı da maxlamış. Başka bir şeye ihtiyacın yok ki. Liglerde kas madalyayı, hesabın uçup gidiyor kardeşim. Yusuf Reis Troll köyüne kesinlikle destekliyorum. İlk destekçim benim. Gayet iyi bir hareket.
Öğrencik, Öğrencik köyü diyor. <laughs> Öğrencik nere acaba? on seviye, kraliyet yirmi dört. Sadece sana şuradan hemen laboratuvar tavsiyesi verdim ya. Öfkeni maxlıyorsun, balonunu maxlıyorsun, duvar kırıcı. Sıradaki ilk şeyin duvar kırıcı oluyor. Ondan sonra koruyucuya abanıyorsun. Sürekli koruyucu. Arkasına kraliyet, kraliçe şeklinde gidebilirsin. Bir de zehir büyünü filan, klon büyünü, zehir büyünü. Çünkü kahramanlar düşük olduğunda büyülerle değer alıyoruz arkadaşlar. Klon büyün yüksekse ve kahramanların düşükse klon büyünü zaten üç tane atıp öfkeyi ortaya yapıştırınca köyün yarısı yok oluyor. Kahramanlara çok iş kalmıyor. Her türlü belediye binası on dörtten iki yıldızı çok rahat, bazılarından da üç yıldız bile alabiliyorsun. Kuşatma makinelerini aç artık. Yani ne geziyorsun daha? Kö-, köyüne de ziyaret edelim. Yani troll köy demiş zaten. Troll olmasına rağmen duvarlar gayet ileri seviyede. Yusuf Çakmak'ı hatırladım. Hatırladım bu adamı bir kere daha mı incelemiştik ne? Bak gene düşük bırakmış her şeyini. Bak bak. Büllük gibi havana bak lan. <laughs> Sünnet olmamış daha. Neyse. Ondan sonracığıma Büyücü Kulesi iki seviye filan. Kaya saçarları birinci seviye. Kartal topu da birinci seviye. Eğer sana bir tavsiyem olursa savunma basma konusunda kartal topu, kaya saçar, cehennem kulesi, hava savunması, ondan sonra X yayı şeklinde devam etmeni tavsiye ediyorum ve sıradaki köyümüze hemen geçiyorum. Ne kadar hızlı o kadar çok adam. Bu arkadaşımız şimdi kim çıkarsa elli T L. İsa Fitness kral yazmış. İsa Fitness arkadaşlar, eğer bize, çünkü bazı arkadaşlara dedim ki son videonun altına yorum yapanlar dedim. yüz elli T L arkadaşlar iptal. Çünkü ben son video dedim. Son köy inceleme videosu demedim. Bu yüzden şu an para kazanmalar iptal. Ahmet abi kusura bakma. Ee, son videodan çekilişi yapalım. Bu videonun ortasında bir yerde arkadaşlar o yüz elli T L çekilişi yapacağım. Bu insanlar kazanamadı maalesef. Çünkü son video demiştik. O arkadaşların hakkına girmek istemem. Doğru, son video dedik. İsa Fitness kral yazmış. İsa Fitness selamlar kral. Bizden de sana. Hemen sıradaki Elton Rahimov. Önerilerine ihtiyacım var. Yardımcı olursan sevinirim demiş. Elton Rahimov. Rahimov bakalım sana. Oyuncu ara dedim. Kontrol V dedim. Ara dedim. Böyle bir köy yok kanka. Böyle bir köy yok. Ha, ben almamışım şuradan adam. Böyle bir köy yok diye hemen de havalara giriyorum filan. Adamın bağlantısını düzgün kopyalamazsan böyle bir köy olmaz tabii. Şimdi bak bakalım var mı yok mu? Elton Game Y T demiş. YouTube kanalında mı var yoksa? Varsa bakın arkadaşlar, abone olun arkadaşlar ya. Bir el atarız, ne olacak?
Hmm, belediye binası kaç bu? on. Buradan resmi görünüyormuş ya. Niye ben sabahtan beri bakmıyorum? Bakıyorum. Dondurması, öfkesi gayet yerinde. Güzel gidiyorsun. Kral kraliçe seviyen de çok dengeli gidiyor. Abi bu adam güzel gidiyor. Bak söylemedi demeyin. Ejder, balon, yani diğer şeyler, her şeyin yerli yerinde gidiyor. Ben hiç bozmanı tavsiye etmiyorum. Böyle devam et. Skinlerin yok. Şöyle köyüne bir ziyarette bulunayım. Evet. Köyüne bayağıdır girmiyorsun Elton. Elton Game. Hemen köyüne gir. X yayların dört seviye güzel. Artık belediyeyi de yavaştan bas. Çok bekletme. Başka diyeceğim bir şey yok. Kenarlarda biraz şunları biriktirmişsin. Onları sıralı bir biçimde sıralarsan da kibar bir görüntü olur. Arkadaşlar e, şu çekilişten üç kişiye ellişer T L harçlık dediğim çekilişi de yapayım. Sözümüzü tutalım. Instagram R H N G N N N. Bak Orhan Gün'ün sessizleri, sondaki N dört tane. Instagram'dan bana kazananlar yazsın. Şöyle arkadaşlar start dedim. Kimler kazanacak? Erkan Mat arkadaşlar. Ne biri harçlık mı dedi, buradayım demiş. Erkan Mat bir numaralı kazanan arkadaşımız. iki numaralı Clash of Clans Ali. Herkesin bayramı mübarek ve Orhan abi eline sağlık demiş. Canımsın. Sizin de bayramınız mübarek olsun. Geçmiş bayramınız. Üçüncü kişi de Yusuf Kaplan. Abi biz bana G T birinci olup lig atladık. Çok şükür. Helal olsun. Helal olsun. Tebrik ederim. Yusuf Kaplan kazanan kişi sensin. Bir tane de yedek belirleyelim. O da yedekte dursun. Yusuf Ağırman. Kurban bayramınız mübarek olsun demiş. Yusuf'cum sen birinci yedeksin. Ulaşamazlarsa biz sana ulaşırız. Şimdi bu arkadaşlarımız kazandı. Lütfen Instagram'dan bana ulaşın. Hemen sıradaki arkadaşımıza geçelim. Baktım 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 baktım. Ferhat Özçelik George. Başkan duvarlar biraz düşük demiş. Ferhat bizim Ferhatsa eğer. Şimdi iki Ferhat. Ferhat Reis bakalım. Belediye binası on üç. Bakalım senin hesabına. Güzel. Bak bana böyle köylerle gelin. Akrep Kral. Akrep Kral'ı nereden tanıyorum ben ya? Akrep Kral bizim klanda anasını satayım. Evet. Şimdi kahraman durumuna bakalım. Mesela kraliyeti yirmi beş yapacağına koruyucuyu elli yapsan mükemmel olurdu senin açından. Yap. Acilen koruyucu basmaya ihtiyacım var. Ama yine de iyi bir şey kahraman basmak, her zaman destekliyorum. Koruyucunu acilen önce kırka sonra elliye yükseltiyorsun. Arkasına da kraliçe devam ediyor. Barbar kral filan. Liglerde basma, gerisinde full yatır. Ne var ne yok yatır. Sonra liglerde de madalyaların en az usta ligde takılman lazım. Usta ligden de madalyalar gelir. Hızlı hızlı vın devam.
Şurada kahraman düşükken dediğim gibi arkadaşlar klon, görünmezlik büyülerinden mükemmel değer elde ediyorsunuz. Klon, görünmezlik, dondurma, öfke. Bunlarınız fullse, bir de yarasa aynen öyle. Onlar fullse çok güzel değer elde ediyorsunuz. Şöyle askerlerine baktığımda düşüklük gördüğüm, yani binici madenci yapmıyorsundur kraliçem, biraz düşük kalmış. Binici madencinde düşüklükler görüyorum. Okçu barbar dokuz R seviye bir seviye yukarı atlıyor diye biliyorum. Bas gitsin bir seviye yukarıya. Şifacın altı olmuyor. Evet, sonradan geldi şifacı seviyesi. Güzel. Tazın oluyor. Atıcı burada çok iş yapıyor. Bak kahraman düşükse yine atıcı arkadaşlar. Bak kahraman düşüklüğünde atıcı. Ondan sonra klon ejder, ejder binici, balon. Bunlar aşırı derecede iş yapıyor. Bu orduları deneyin. Bakın şurada mesela biraz düşükse her köyü işliyorsunuz yani. Düşük olmasının önemi yok. Hey sikine gel. İskelet sikini arkadaşlar. Adamın sikini var. Bir de iskelet sikini var anasını satayım. Kraliçenin de bu sikini var. Adam sikin cenneti kurmuş. Şöyle ziyaret edelim. Zaten de arkadaşmışız kendisiyle. Bakıyoruz. Hmm. Güzel. Yani duvarların gerçekten normal senin seviyene göre bir tık düşük kalsa da bence götürür. Hiç sıkıntı yok duvarlarında. Kaya saçarı maxlamışsın. Kartal topunu maxlamışsın. Ondan sonraki dikkat edeceğim şey cehennem kuleleri. Onları da maxlamışsın. Ondan sonraki dikkat edeceğim şey hava savunmaları. Onlar da ilk seviyelerde süper gidiyorsun. Böyle devam ki köyünün kenarlarına ölürüm. Çok güzel. Bana böyle köylerle gelin ya. Çok seviyorum abi şu. Bak adam ağaçlardan çok basit hareketler yaparak mükemmel köy oluşturmuş. Siz belediyeleriniz düşük olabilir. Düşükken daha büyük avantaj. Yaparak git kardeşim, ne olacak ya. Şöyle kibar köyün olsun ya. Tebrik ederim Akrep Kral. Şimdi geldik sıradaki arkadaşa. Supercell Junior yüz yazmış. Supercell Junior'a bakıyoruz. Hemen köyünün kodunu şuraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdık. Troll köy. E demin baktık ya buna. Oğlum adam farklı farklı hesaplarla yazmış. İsa Fitness iki kere çıktın. Vallahi adam kod bile atmamış, iki kere çıkmış. Evet, Ercan Öztürk. Muhtemelen sen bana belediye basma konusunu sorduğuna göre en önemli incelenme köyü seninki. Bakalım geçmiş misin? on dört gün geçmiş bu videonun üstünden. Evet, belediye on dörde geçmiş bile.
Belediye on dörde geçip ilk yaptığı şey koruyucuyu yükseltmek. Alkışlıyorum, mükemmel hareket, yemin ederim. Harikasın. İkinci kral hareket. Şöyle artık şu skinlere bakıp skin yok. Şöyle köyü ziyaret edelim arkadaşlar. Gerisine burada bakalım. Şimdi ilk yapmamız gereken şey neydi? Köyü bastığımızda klan kalesi yükselmiş mi? Hayır. Sonra laboratuvar yükselmiş mi? Hayır. Yani ikisi, hatta laboratuvar klan kalesi. İkisi de yükselmemiş değil mi? Büyük hata. Şu an klan kalesini hala yükseltmemiş ya. İnanılmaz. Sen madalya, altı yüz madalyayı kenarda koyuyorsun en az. En az bak, minimum. Bir tane de inşaat çekicin şey kitabın kenarda duruyor. Öyle belediye basıyorsun ki mükemmel oluyor o şekilde. Şimdi madem öyle yeni geçmişsin belediyeyi, ben sana tavsiyelerde bulunduğum bir. Kara iksir deposu, iki. Altın deposu, iki inşaatçın gitti mi? üç. İksir deposu, üç inşaatçın gitti. Klan kalesi dört. Sen niye belediyeye direkt abandın ki? Daha şunların hiçbirini basmamışsın. Hadi Barbar Kral'la Kraliyet Şampiyonluğunu anlarım. Ama belediyeyi acilen basmana gerek yok yani. Savunmadan çok öncelikle biz saldırı gücümüz, yükseltme gücümüzü oluşturmalıyız. Hatalı yükseltme diyorum. Büyük hata diyorum. Ama kenardaki süslerine bakarak seni tebrik ediyorum. Oy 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 oy, çok tatlı süsler. Biriktirmeye devam. Bu da sonuncu olsun arkadaşlar. Videomuz kısa ve tatlı olsun. Kim geldi? Clash of Clans oynuyorum. Orhan, Emre Gün ve Ahmet Gün'ü tanıyor musun? Birisi uzman çavuş, diğeri Kırıkkale M K'de çalışıyor. Kayseri'de terör sonrasında yaralanmıştı Ahmet Gün. Selamlar. Aleyküm selam. Yani Ahmet Gün de tanıyorum, Emre Gün de tanıyorum ama Kırıkkale M K'de çalıştığını bilmiyorum. Kahramanmaraşlıyım ben. Onlar Kahramanmaraşlıysa mutlaka akrabamdır. Haberin olsun kral. Bu şekilde yapmış oluyoruz. Ee, Kayseri'deki terör saldırısını da buradan bir daha canlandırarak lanet diyorum. Allah kahretsin hepinizi. Diyorum arkadaşlar. Şöylece videomuzu noktalıyoruz. Kayseri'ye de kucak dolusu selamlar. Ahmet abim de orada. Siz de köyünüzün incelenmesini istiyorsanız alt tarafa hemen köy kodunuzu yazın. otuz kişi vardı bunda. Bayağı bir inceleme yaptık. Biri de siz olabilirsiniz. Hoşçakalın.